Hər kəsə salam. 33 yaşım var.
Videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün FIFA oynuyoruz ama kendi oyuncumu yapacağım. Yani ben gibi oynayacağım. Yani FC 24. Şimdi buradan birisini seçeceğiz. Hangisini seçeyim? Bu olmaz, bu olmaz, bu. Bu olabilir ya da bu. Bence bu ya. Ya dur. O piti piti karamela sepeti terazini tam. Şimdi ismimizi yapıyorum. Ya da başka bir şey yapak. Uzun sakallı yok. Aykut. Aykut uzun sakal. <laughs> Uzun sakal. Bence Aykut olsun. Aykut. 7 numara yapak. Güzel. Tabii ki Türküz. Türk. <laughs> Evet. Genç olsun. Şöyle doğum tarihini kafadan atıyorum. Nisan 24 olsun. Bence böyle. Ha yok, daha şeyleri yapacağız. Uzunluğu, kilo. Şöyle iyidir ya. Şimdi tamam. Forvet. Tamam, sağ ayak. Sağ ayağım. Şimdi Çinli'ye benziyorum. <laughs> Şaka. Aykut'u şöyle yapak. Oha. Yani şöyle. Bu iyi. Gözler. Şimdi göz birazcık Ronaldo oldu. <laughs> Tamam. Benim en sevdiğim kaş şu. Şu. En güzel kaş şu bence. Oha, Pinokyo. <laughs> Esnetik burnum ya. <laughs> Esnetik yaptım. Oha, aşağı bakıyor, yok. Bu ne? Şöyle yandan bakmamız lazım. Aa, Çin'de. <laughs> Normal. Yuh. Ha, bu normal, iyi. Birazcık böyle. Tamam, güzel oldu. Oo, sigma yapmamız için çene kasları <laughs> birazcık şöyle. Şöyle böyle güzel. Tamam, şimdi kulak iyi. Saç kötü. Saç kötü ya. Serdar Dursun yapacağım şimdi bunu. Serdar Dursun. <laughs> Bellingham.
Şu saç güzel. Şu da güzel. Ben de şu kuza benzedi. <laughs> Nasıl bir şey? Tamam. Şimdi bıyık. Bunu ben bıyıklı yapacağım diye bu. Of of of. Şuna bakın, şuna şuna. Tamam. Bu Aykut uzun sakal, Aykut böyle. Tamam. Böyle duruyor en son. Arkasında Aykut 7. Uuu. Başakşehir'e yan. Şimdi evet, böyle şurayı izleteyim. Başakşehir'li oyuncular. Arkadaşlar bu arada kamera yamuk olabilir. Aa, ben oradayım. Eminim. Emre Belözoğlu. Bu kim? Kadın. Evet. Böyle. Bana bak. <laughs> Uzun sakal. Şey dedi herhalde. Sen de... Ama tabii ki öyle bir şey olmayacak. Seneye gittiğim yer neresi olsun? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yazın. Şöyle. Şöyle yakıştı, şuna bak. Aykut. Aykut uzun sakal. Maça geçelim. Ve 57. dakika. Aykut uzun sakal giriyor. Deniz Türüç çıkıyor. İlk maçım. Herhalde onlar da, evet onlar da. PlayStation 4'te oynuyorum. Hop. Bu arada arkadaşlar e-futbol gelsin mi? Yorumlara yazın. Oh, hadi. La hadi ya. Üf. Aykut. Aykut. Hop. Güzel. Aykut kaleci. İsmini bile okuyamıyorum. Çok güzel. Çok güzel. Aykut. Aykut. Aykut dribbling yapmaya çalışıyor. <laughs> Hadi la. Olmadı. Hadi bitti. Olmadı, olmadı, olmadı. Ndombele'miz üzgün. Emre Belözoğlu da üzgün. Ben de üzgünüm. Yani Aykut da üzgün. Şuna bakın. Sakalına bakın. İlk 11'de yine başlamadık. Arkadaşlar sesi açmadım. Çünkü çok şey olur.
Birazcık sesli olur o yüzden şimdi Aykut. Aykut vurdu. Kaleci Masey. Masey Macey. Evet arkadaşlar, kanalımızın videomuzun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. O zaman görüşürüz. Hoşça kalın ve mutlu kalın. Öbür videoda görüşürüz.